Herkese günaydın, merhaba, nasılsınız? Videonun girişini bu şekilde yapmam ne kadar mantıklı bilmiyorum. Ben Melissa, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aydın'a cuma günü gece geldim. Şu an kaç gün oldu? Parmak hesabı yapmamam <laughs> lazım ama beynim o kadar dolu ki. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba. 5 gün boyunca Aydın'daydım. Evden çıkmadım denilebilir. Markete falan gittim. Birkaç kere de dışarıya çıktım işte ailemle. O kadar. Öyle artık bugünden itibaren dışarı çıkıyorum çünkü pazar günü sabahtan Uşak'a geri dönüyoruz. Babamlar götürecek beni. Bu videoda onu da alacağım bu arada. Bu hazırlanma telaşı, Uşak'a gitme vesaire. Dolu dolu bir video olacak. Tabii ben mükemmel vlog çekme yeteneklerimi kullanarak bu videoyu da berbat etmezsem güzel olabilir, bilmiyorum. Neyse, uyandım yine. <laughs> Kahvaltı falan yapacağım. Şimdi benim çiçeğim var, onu sulayacağım. Biz bunu Eskişehir'den almıştık. Hemen yakınlaştırmak istiyorum. Daha doğrusu ben almıştım Eskişehir'den. Tchibo'ya girmiştim. Orada böyle saksıda tohum çiçekler satılıyordu. Ne bileyim, almak istedim. Eskişehir'de çok seviyorum ve hani bir şey oradan bir hatıra kalmasını istedim. Oradan almıştım. Yaklaşık 6-7 sene önceydi. Ve hala bizimle, gerçekten benim şans çiçeğim bu. Şimdi onu sulayacağım. Hatta birlikte sulayabiliriz. Çok fazla da su sevmiyor aslında ama azıcık eklersem bence güzel olabilir. Neyse, böyleydi. Çiçeğimi de suladım. Şimdi şey yapalım. Biraz kahvaltı yaparım. Daha sonrasında kedilerimi seveceğim. Biraz bahçeye çıkacağım. Birlikte kedi severiz. Sonrasında da iş yapacağım. Onları gösteririm. Biraz muhasebeye giriş yapmanın vakti geldi diye düşünüyoruz. Babama yardım edeceğim işte o şekilde. Şunların güzelliğine bakın. Bir göbek yapmışlar ama kocaman bir göbek. Göster göbeğini, göbeğini göster. Gel. Kocaman bir göbek yapmışlar burada. Kocaman olmuşsun. Bu göbek ne bu göbek? Evet, ben yine bildiğiniz gibi şu an muhasebeci olarak devam ediyorum. Yapılacak bir şeyler varmış. Tahsilat makbuzları var. Onları keseceğim. Yani bildiğiniz gibi hala evdeyim. Saçım artık saçıma söyleyecek hiçbir şeyim yok. Berbat bir haldeyim. Neyse, iş yapacağım şimdi. Tahsilat makbuzlarını keseceğim. Biraz bilgisayardayım. Yani öyle 3-5 saat falan buradayım yani. Arada bir kahve molası verebilirim. Farklı bir kahve çeşidi var. Ballı, cevizli falan Türk kahvesi. Onu denemek istiyorum. Birlikte onu deneyebiliriz. O şekilde. O zaman ben şimdi çalışmaya başlıyorum. Daha sonra tekrar görüşürüz. Evet, herkese tekrar merhaba. Az önce size bahsettiğim bir kahve vardı ya, farklı. Onu yapacağım. Bir kahve fincanı süt ekliyoruz.
Bu kahveyi ilk defa gördüm. Osmanlı'da yapılıyordu. Bayram Efendi Osmanlı kahvecisine giderseniz orada içersiniz. İsmi neydi hatırlamıyorum. Şuraya yazarım ismini. Şu an hatırlayamadım. Neyse, bir fincan süt koyacağız. Bu arada tam şurada kebap var. Şu an gözükmüyor olabilir ama oradan beni izliyor. Biraz sonra gösteririm zaten. Evet. Bir kaşık da Türk kahvesi ekliyorum hemen. Şöyle bir çay kaşığı kadar da bal ekleyeceğim. Umarım dökmeden başarabilirim. Başardım. Evet, şimdi bunu açacağız. Hepsini cezveye koydum ve karıştırıyorum. Şimdi bunu ocakta normal Türk kahvesi yapar gibi pişireceğiz. İlk defa deneyeceğim ben. Osmanlı'da da denemedim. Evde yaparım diye yapım aşamasının fotoğrafını çekmiştim. Çünkü menüde yazıyordu. Şimdi evde deniyorum ilk defa. Bakalım nasıl olacak. Bu arada piştikten sonra da üstüne ceviz serpeceğiz. Farklı bir kahve çeşidi. Bakalım tadı nasıl olacak. Evet, ocak manzaramıza bakar mısınız? Buralar yeşillenmiş ve mandalinalarım olmuş. Ama ben bu sene hiç ekşi mandalina yiyemedim. Neyse, size etrafı göstereyim biraz. Kebaba bakar mısınız? Kebap. Oğlum. Kebap mutfakta olduğum her an beni burada bekliyor. Burada bir ses duysun, şu arka kapının açılma sesini duysun. Hemen buraya geliyor. Gerçekten harika bir kedi. Bu arada kendisini şey zannediyor, Masumlar Apartman'daki Han falan. Çünkü evde yemek verdiğimiz yetmiyormuş gibi benden iyi besleniyorlar bu arada. Tavuk, ciğer, balık, böyle peynir falan çeşit çeşit şeyler yiyor. Benden iyi besleniyor ama sanki yemek vermiyormuşuz gibi sürekli çöp konteynerlarını dolaşıyor. Çöpten yemek topluyor. Burnu da falan pislenmiş bu yüzden. Garip bir kedi <laughs> gerçekten. Aç mı bırakıyoruz biz seni anlamadım. Evet, ben geldim. Bu arada ismine baktım. Hilve kahvesiymiş ismi. Hemen şöyle döküyorum. Bayağı da güzel pişti bu arada. Şöyle göstermek istiyorum hemen. İçerisine ceviz atıyoruz. Daha doğrusu üstüne böyle ufalanmış cevizden atıyoruz ve bu şekilde içiyoruz. Yani farklı bir kahve türü. Bakalım tadı nasıl olacak. Bir bakayım tadına. Yani fena değil gibi, bilemedim. Bir farkı yok aslında. Sadece normal Türk kahvesine göre tadı biraz daha hafif böyle. Çünkü sütle yaptığımız için Türk kahvesinin tadını yumuşatmış. Onun dışında cevizin pek de bir numarası yok sanırım şu an. Biraz yedim ama pek de bir esprisini anlamadım açıkçası. Yani arada canım sıkılırsa uğraşırım. Yoksa bilmiyorum, içmem büyük ihtimalle. Evet, limon topluyoruz. Doğayla iç içe bir gün oluyor.
Bunları koparalım mı?
Evet, kopar onları da.
Hepsini kopar.
Melisa da götürür.
Evet, ben uşağa da götüreceğim. Çok göbeği var bunların. Çok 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 kocaman olmuşlar. Şu göbeğe bakın. Sen ne yapıyorsun burada? Hı?
Limonlar bayağı çoğalmış ama. Bir tanesi benim ayağımın altına geldi. Merhaba. Evet, vlog çekmeyi unuttum ben yine. Size söyledim ya, çok iyi bir vlogger olduğum için çekmeyi unuttum. Yiğit'leyiz şimdi, oturduk biraz. Aleyna geldi sonra. Böyle bir vakit geçirdik biraz. Şimdi tavla atmaya gidiyoruz.
5-0'ın intikamını alacakmış.
Evet, 5-0 yenilmiştim biliyorsunuz ki Denizli vlogunda. Yeneceğim bu sefer. Yani kafaya koydum. Neyse. Öyle gidiyoruz. Evet, bir şeyler deniyor şu an.
Denemiyorum ya.
Havalı tavla taşı atmayı gösteriyor. Hadi.
Yapıyordu arkadaş.
<laughs> Bu sefer olmadı.
Neyse.
Beni yeneceğini iddia ediyor tekrar 5-0 olarak.
Sen şunu at gel, onunla video çek.
Hani 6-1, 6-1 lütfen. 6 attım. Hadi başlıyorum.
Başladı.
Kaç?
5-4.
5-4. Ben gidiyorum artık. Bay bay. Evet, ilk turda yenildim. Mars olmadım ama Mars olmaktan kurtuldum son anda. Yenildim. Şimdi Yiğit başlıyor, devam ediyor. Bakalım bu sefer yenebileceğime olan inancım var. Bence başarabilirim.
Ben bile yenmeni istiyorum.
Yani sen de şansım olmuyor bence gibi geliyor bana, bilemedim. Hemen atalım. 3-3 attım, oha. Şuradan bir kapatmak istiyorum. Aa, 3 tane oynadım değil mi? Niye 3 tane oynadım ben? Son eli oynuyoruz. Bakalım kim kazanacak. Biraz böyle gergin.
iPhone'da kamerayı nasıl çeviriyorsun?
Evet, herkese yeni bir günden merhaba. Merhaba da hemen.
Merhaba.
Evet, kuaföre gidiyoruz. Saç kestirmeye.
Evet, saçımızı kestireceğiz.
Evet, anne el salla arkadan. Kuaföre gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Kapı açık birinizin. Melisa senin de açık.
Benim değil, benim. Eyvah. O zaman sonra görüşürüz tekrar. Kameranın açısını çok sevdim. Video başlattım da. Evet. Dün kuaförden çıktık. Saçlarımı yaptırdım. Nasıl olmuş? Videoyu çekmeyi unuttum. Video çekmeyi unuttum dün. Ama bugün evet video çekeceğim. Devam edeceğim buna. Öyle. Dün de dışarıdaydım. O kadar. Dün video çekmeyi unuttum ama. Şu an fatura falan ödenecek. Bir de fotoğrafçıya gideceğiz. Daha sonra arkadaşlarımla buluşacağım tekrar. Bu sefer sizi yanıma alacağım. Video çekmeyi unutmayacağım. Yağmur yağıyor. Çok felaket. Şu an bakın kimle buluştum. Aydın yine bildiğimiz gibi kalabalık. Şöyle size göstereyim etrafı. Meşhur belediyemiz, uzaydan gözüken. Evet, biz kafeye geldik. Oturuyoruz şimdi ama burada ışık çok kötü. Sesim de gelmiyor büyük ihtimalle. Bu yine tatlı canavarı, tatlı yiyor. Ben kahve içtim. Başka bir yere gideceğiz biraz sonra. Diğer arkadaşlarımız gelecek ama ben çok karanlığım şu an. Şunlara bakın, şunların güzelliğine bakın, evet. Benim gözlük, Allah'ım çok... Neyse gidiyoruz.
Ay kafam ne? Bir bazı akımlar deniyorum şu an kahve üzerine. Umarım başarılı olabilirim. Ama çok çirkin oldu, buna eminim. Bu arada Latife'ye gelirseniz Dirty Chai Latte denemeyi unutmayın. Normal chai latte içinde çiğ shot espresso koyuyorlar. Ben de yaklaşık 1-2 ay önce keşfettim. Ve her Latife'ye geldiğim zaman bunu içiyorum. Gerçekten çok güzel. Size öneririm. Sen ne içiyorsun?
Nane limon.
Nane limon mu?
Hı hı.
Nane mi limon? Yağmurun sesine bakın hemen. Eve gidemeyeceğiz galiba. Herkese merhaba. Her videonun açılışını bu şekilde yapıyorum. Yeni bir günden herkese merhaba. Ben yeni uyandım. Yüzüm gözüm şiş, arabada uyuyordum. Ve hatta şuram falan hep iz olmuş. Neyse. Biz şu an Uşak'a gidiyoruz. Evet ve çok az bir vaktimiz kaldı. Büyük ihtimalle bir yarım saat, bir saat arasında falan Uşak'ta oluruz. Ben yol boyunca uyudum. Allah'ım her yerim şiş şu anda. Çok kötü hissediyorum kendimi. Neyse. Evet, az önce söyleyeceklerim yarım kaldı. Neyse, biz şu an Uşak'a geldik. Eşyalarımı yerleştireceğiz. Daha sonra çorbacıya gideceğiz. Çorba içeceğiz. Daha sonrasında da clandras Köprüsü'ne gideceğiz. Biraz gezelim diyoruz. Bakalım nasıl bir yer, nereler var falan. Onlara bakacağız. O şekilde. O zaman yine durum güncellemesi yaparım. Yine saçma bir vlog oldu. Ama daha sonra kaliteli vloglar çekeceğim. Buna söz veriyorum. Aa, gökyüzü çok güzel gözüküyor. Evet, biz köprüye geldik. 40 dakika falan sürdü Uşak'tan buraya. Biraz yolda uykulu uykulu böyle baygın bir şekilde geldim ama şu an burası çok güzel. Size göstereceğim hemen. Hemen bakın, gerçekten çok güzel. Böyle yeşillik. Köprü biraz ince, biraz korkutuyor şu an beni ama aşırı güzel gözüküyor. Şöyle göstereyim hemen size. Şöyle göstereyim hemen. Manzarası gerçekten çok güzel. Evet. Köprü gerçekten çok güzel ama buraya gelince pek yapabilecek bir şey yok galiba. Köprüye bakarsınız, köprüye çıkarsınız. Bir de piknik alanları var, o kadar sanırım. Başka bilmiyorum. Uşak'ta yapılabilecek aktiviteler arasında başka hiçbir şey yok. Bu kadar. Ama manzara gerçekten çok güzel. Böyle geliyorsunuz, fotoğraf çekiyorsunuz, sonra da bitiyor her şey, bu kadar. Neyse, biz köprüye çıkıyoruz şimdi. Görüşürüz. Şöyle okursunuz diye çekiyorum. Belki okursunuz. Siz bilirsiniz ya da. Köprüye geldik. Evet, şöyle bir görsel bırakıyorum size. Gerçekten çok güzel. Bir de şöyle göstereyim. İşte az önce tam oradaydık.
Şunların güzelliğine bakın. Merhaba bebek. Merhaba. Nasıl korkuyor? Evet, şimdi de Özdilek'e geldik. Biraz Özdilek'te gezeceğiz. Burada ilk defa gireceğiz şimdi. Öyle bakalım neler varmış içeride. Şunlara bakın, minicik ayakkabılar var burada. Küçücük. Neyse, bu şekilde içeride bir sürü mağazanın standı var. Şimdi buraya gezeceğiz. Sonrasını bilmiyorum artık. Bugün günlerden 15 Aralık ve ben en son videoyu ne zaman çektiğimi hatırlamıyorum. Gerçekten çok iyi bir vlogger'ım ya. Bayağı iyiyim. Ama ilerleyen zamanlarda böyle kaliteli videolar çekmeyi düşünüyorum. Şimdilik bunun için pek vaktim yok. Sadece hayatımdan, yaşadığım anlardan kesitler hazırlıyorum size. Umarım daha müsait olduğum zamanlarda daha güzel videolar çekeceğim. Bu arada söylemeyi unuttum. Uşak'a artık kar yağmaya başlayacak böyle. Bayağı 3-5 gün falan böyle karlı gösteriyor hava durumu. İnşallah kar yağar ve bana da içerik çıkar. Ve bir aydınlı olarak kar görünce nasıl davranmam gerektiğini pek bilmiyorum sanırım. Gerçi Eskişehir'de vesaire gördüm falan ama bilmiyorum. O an o panikle neler yaşayacağım hiçbir fikrim yok. O heyecanla. Neyse öyle. Bu işin şakası gerçi ama inşallah düşmem. Hani karlı havada tek korktuğum şey bu. Zaten zar zor yürüyorum yolda. İnşallah düşmem. Neyse tamam. Çok konuştum yine. Umarım videoyu severek izlemişsinizdir. Umarım. Yani bilmiyorum. Ben editlerken büyük ihtimalle kendime çok kızıyorum şu an. Bunlar nasıl videolar? Niye böyle videolar çektin? Niye özenmedin diye her seferinde olduğu gibi. Umarım neyse. Siz videoyu severek izlersiniz. İlerleyen zamanlarda daha güzel vloglarla karşınızda olacağım tabii ki. Bu arada çekmemi istediğiniz içerikler olursa yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Her cuma zaten video paylaşıyorum. Buluşuyoruz biliyorsunuz. Neyse çok konuştum yine. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.